Demiş ki bana bir tane sarıyla bir tane yeşili çaprazladım. Hepsi sarı oldu. O zaman burada neler çıkartabilirsin ortaya? Şunları söyleyebilirsin. Hepsi sarı olduğuna göre kim baskındır? Tabii ki de sarı baskındır, değil mi? Yeşil ise çekiniktir. Burada bana ihtimalleri vermiş. Şimdi yeşilin çekinik olduğunu biliyorsan hemen genotipini yazarsın. Küçük a küçük a diye. Peki ihtimallere bakıyorum. Hiç yeşil ortaya çıkmış mı? Çıkmamış. Yani küçük a küçük a hiçbir şekilde yan yana gelmiyor. O zaman buradaki sarımız kesinlikle melez olamaz. Ne olmalı? Saf baskın olmalıdır derim. Büyük A büyük A olmalı ki. Çünkü bak hiç yeşil yok. Eğer küçük a küçük a yan yana gelseydi yeşil olmalıydı. Ama ihtimallerden hiç bu olmadığı için benim sarı olan bezelyemde mutlaka küçük a olmamalı. O zaman benim sarı bezelyemde saf baskın, buradaki yeşil bezelyemde saf çekinik olduğunu bilirim. Bak hiçbir şey bilmiyorum ha. Sadece şekle bakarak birçok çıkarım yaptık, gördünüz mü? Peki oluşanları bilir miyim? Hepsi nedir? Tabii ki de melezdir. Büyük A küçük A şeklinde olacaktır. %100 oranında sarı oluşmuş ve yeşille çaprazlandığı için de hepsi mutlaka yeşil alele sahip olmalıdır. Ama melez olacaktır genotipleri diyebilirim. Yeşille sarıyı çaprazlamışım ve %50 %50 oranları çıkmış. Şimdi %50 %50 oran görürsen unutma. %50 %50 fenotip oranı görürsen burada yapılan çaprazlama kesinlikle, bak başka hiçbir ihtimal yok, melezle saf çekinik çaprazlamasıdır. %50 %50 oran görüyorsan fenotipte kesinlikle melezle saf çekinik çaprazlamasıdır. Unutma. O zaman buradan yola çıkarak şimdi kim saf çekinik kim baskın bulabilir miyim? Eğer ben bunların genotiplerini soruda bilmiyorsam bulmam çok zor. Çünkü burada yeşil de çekinik olabilir, sarı da çekinik olabilir. Ama şurada az önce öğrenmiştik zaten ne olduğunu. Oradan yola çıkarak yaparız. Onda sıkıntı yok. Ama sadece sana bunu vermişse buradan yola çıkarak kimin baskın, kimin çekinik olduğunu bilemezsin. Çünkü sarı ile yeşili çaprazladığın sonuçlar da %50 %50 oran çıktı. Kim baskın, kim çekinik bilemezsin değil mi? Ama yeşilin çekinik olduğunu varsayarsak ne çıkacak ortaya? Küçük a küçük a. Buna da şöyle düşün. Bak küçük a küçük a. Yavruları küçük a küçük a çıkabiliyor mu? Çıkabiliyor. Şimdi yavruların küçük a küçük a çıkması ne demektir? Her iki ata bireyden de bunlara küçük a geliyor olması lazım. Bak buradan küçük a geliyorsa mutlaka sarıdan da buna küçük a gelmeli. Çünkü küçük a küçük a dediğimiz şey nedir? Genotiptir. Birini anneden birini babadan alır. O zaman küçük a'nın biri birinden geldiyse diğerinden de mutlaka küçük a alacak ki çekinik ortaya çıkabilsin. O zaman buradaki sarının da melez olduğunu ortaya çıkarttık mı? Çıkarttık. Bak az önce söylediğim şey sağlandı. Eğer fenotipte %50 %50 görüyorsam mutlaka melezle saf çekinik çaprazlanması ispatını da böylece yapmış olduk. Şimdi iki tane aynı